İlkay Gündoğan'la başlayalım. İlkay Gündoğan'la ilgileniyor mu Galatasaray?
Sezon başında da İlkay Gündoğan Galatasaray'ın gündemindeydi. Yani gündem maddesindeydi. Gündemine sokulmak isteniyordu. Sezon başında da İlkay'la bir girişim olmuştu. Yani hani ne dersin şeklinde. İlkay Gündoğan'ın söylemi de şu şekildeydi. Ben sezonu Manchester City'de de tamamlamak istiyorum. Bu sezon için planlarım Avrupa'da top oynamak demişti. Şu anki gündemde aynı şekilde devam ediyor. Galatasaray'ın herhangi bir ilgisi şu dönemde Galatasaray'daki yöneticiler, özellikle transfer komitesindeki isimler İlkay Gündoğan'la herhangi bir temasının olmadığını söylüyorlar.
Şu an için yok.
Evet.
Ama ilerleyen süreçte
Olacağını zannetmiyorum. Sezon başında bir girişim olmuştu ve sezon başında da oyuncu Avrupa'da bu sene devam etmek istediğini dile getirmişti. Seneye nasıl olur bilemeyebiliriz ama bu sezon için İlkay Gündoğan'ın ismi ön planda değil.
bir gün mutlaka olur der misin bu transfer için?
Yani veteran olarak gelmesin. Bence onu biz iyi oynadığı zamanlarda, tam anlamıyla performans gösterdiği zamanlarda Galatasaray'da görmesini isterdik. Ama seneye nasıl bir Galatasaray olacak, nasıl bir planlama olacak bilemeyebiliriz. Ama seneye de İlkay Gündoğan'a Galatasaray'ın ihtiyacı olur mu? Onu da net bir şekilde söyleyemem.
24 Ekim 1990 doğumlu İlkay Gündoğan. 34 yaşında ama işte bu sezon 35 olacak artık. Yani sezon tamamlandığında artık yani seneye gelirse 35 yaşında gelmiş olur.
Yani bir sene oynar.
Galatasaray'la taraftarın da hayalinde olan bir isim.
Bir sezon
Sence olur mu bir gün mutlaka?
Olabilir yani İlkay çok iyi oyuncu ya.
35 de olsa yine de olur der misin?
35 de olsa oynar ben derim. Yani bu ligde oynar. Ne olacak ya bir sene 30 30 ha 34'te geldiler işte Immobile'ler falan. Yani ne olur ha 34 ha 35 ne olur.
Doğru.
O tip oyuncular kendine bakıyor zaten. Bizdeki gibi değil ki. Adam Alman disiplini almış. Profesyonelce yaşamış. Ne olur yani. Sezon başı kampını yesin. Çıkar takır takır oynar. Ya ben ona katılmam yani 35'miş 35. Ha şu olur. Maddi anlamda ne olur? Çok büyük paralar verilmezse karşıyım açık ve net.
Bu sezon 25 maçı var.
Ama şunu da söyleyelim, İlkay Gündoğan'la direkt teması kurabilecek isim de Sayın Okan Buruk'tur. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da İlkay'la arkadaşlığı, dostluğu var İlkay Gündoğan'la. İstediği zaman iletişime geçebilir. Ama Galatasaray'daki transfer komitesindeki isimlerle konuştuğumuzda İlkay Gündoğan'ın isminin gündemlerine gelmediklerini dile getirdiler.
Yunus Akgün'ün Chelsea ile ya da anılıyor mu?
Yunus Akgün'ün performansıyla beraber birçok kulübün ilgilendiğini söyleyebiliriz. Özellikle Premier Lig'den de daha önce top koşturduğundan dolayı buradan da bir teklif alabileceğini söyleyebiliriz ama Galatasaray Yunus'la gelecek teklifleri kapalı.
Ve Yunus'la ilerleyen günlerde bir görüşme yapacak. Maaşında iyileştirme ve yeni bir sözleşme uzatma konusunda ilerleyen günlerde bir görüşme yapacağını dile getirebiliriz. Ama şu aşamada Yunus'a gelen resmi teklif söz konusu değil.
Çok sorulmuştu bugün. Vakit bulamadık mesajlardan tabii, süreyi de ekonomik kullanmak adına. Murat Öksüz yazmış Instagram'dan. Muslera'nın geleceğini soruyorlar. Yine şimdi Twitter'da bizim yaptığımız paylaşımın altına bakıyorum. Semih Bey yazmış. Muslera önümüzdeki sezon forma giyecek mi yoksa son sezonu mu demiş Serhan Türk.
Evet, Galatasaray Muslera'yla görüşme yapacak. Galatasaray'la bugün birkaç isimle görüştüğümüzde önümüzdeki sene Muslera'yı kalede görmek istediklerini dile getirdiler. Ama Muslera'nın da bir planları olduğunu ve kendi ülkesinde bir takım aldığını, bu takımın planlamasını yaptığını, ailesini buraya gönderdiğini ve önümüzdeki seneden dolayı böyle bir planlama yapması gerektiğini söylediler. Bu anlamda Muslera'yla bir görüşme daha yapmak istediklerini ve seneye de Galatasaray'da forma giymesini beklediklerini dile getirdiler. İlerleyen günlerde ben görüşmelerin sıklaşacağını söyleyebilirim. Sanki bir sene daha olabilir gibi geliyor benim içimden.
En büyük Galatasaray'ı bekleyen konulardan birisi aslında. Yani şu an çok fazla şey yapmıyoruz ama mesajlarda gerçi bugün 4-5 kişi de vardı. Galatasaray taraftarı açısından da kafanın rahat olduğu, asla düşünmek olmadığın bir pozisyon vardı. 10 yıldır da öyle bir yerin varlığına bile umursamıyordum. Nasıl olsa Muslera var diye.
Var diye şimdi yavaş yavaş önlemini alacaksın.
Şimdi
Ama şu var, Galatasaray yani kaleci konusunda yıllardır şansı hep yaver gitmiştir.
evet,
Ya bulurlar ama Muslera gibi bir kaleci bulmak hakikaten kolay değil. Yıllardır istikrar abidesi, şampiyonluklar kazandırmış sana. Ama ben şu anki şeyine baktığım zaman bile performansına en az bir sene daha Muslera'nın oynayacağını düşünüyorum.
oynar diyorsun. Kendisi.
Galatasaray'da bırakmayacaktır. Kaleciden açılmışken Beşiktaş'ta da Mert'in bir sözleşme olayı var. Sözleşmesi daha uzatılmadı. Bir an önce yenilenecektir.
Yenilenecek herhalde.
Çünkü şu kadroya bakıyorum, oyuncuların çoğu kafasından atmış Beşiktaş'ı. Tek atmayan kişi Mert. Üstüne koyarak gidiyor.
Evet.
Her maç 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 kurtarıyor seni. Sezon başından beri en iyi performans gösteren Mert.
Doğru.
Bir an önce sözleşme yenilenmesi lazım.
Kartal Yiğit çok teşekkür ediyoruz. Serhan Türk
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz. En büyük teşekkür izleyenlerimize. Çok fazla mesaj vardı okuyamadıklarımız için haklarını helal etsinler diyelim. Transfer raporunun sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.